Abimle futbol PES oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha videomu yayınlamadım ama kanala abone olun. Sizden çok istiyorum. Abimi ben zaten yenebildiğim için rastgele takımlar yapacağız.
Canhan baba
Abim 14 dedi, ben 11 dedim.
bu saatten sonra konuşursan asıl sen yanarsın oğlum.
Ne çıkacak? Milli yedi.
Hele iyilik yapacağım dersin, kan çıkar.
Hollanda geliyor.
Hollanda!
Abi İngiltere.
Adam paşa paşa çorbasını parkta.
Bilmiyordum. Sen de?
Sen güzel izle.
İngiltere.
Oo!
Aksini isteyemezsin.
Emel abi sen şey yapmışsın.
Bilmiyordum 23 kullanıyor.
Ve maç başlayacak.
Konuşmayı yapmak zorunda bırakma.
Bizimki Hollanda, abiminki ise kış mevsimi yaptık arkadaşlar.
Bu adamı bu noktaya getirdikten sonra emeklerinizi ziyan edersem
Abimi ağlatacağım yani. Bebe bu bebe.
gözünü döner, ona da
Küçük bebe daha. Ben bunu normalde yeniyorum oynadığımızda. 5-2 falan atıyorum.
Sonra ne yapacağım belli.
Şimdi de atacağım. Görecek bakalım. Videodayız. Baba biraz sesini kıs. Videodayız. Şimdi şu abimi bir saplayacağım. O kadar ağlak ki. 5-2 bile yeniyorum onu.
Bir gün babasıyla buluşma ihtimalinden dolayı
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldiniz demek istiyoruz.
Ve maç. Arkadaşlar ve maç başlayacak. Bizimki Hollanda vs İngiltere oynayacağız.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Ve başladık.
Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel
Neyse.
Abim
hava
Burada bir şey bulamayız.
şey yaptı yine.
koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Gakpo, Walker, Ake.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
Van Dijk aldı şimdi. Ağlıyor, ağlıyor.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı
İkinci dakikalar arkadaşlar. Danny Walker kullandı.
Sakın korkma, yalnız değilsin.
bekliyor.
Tamam, biraz
Cole Palmer.
Ve şut!
Gol yedik ve 1-0.
Evet, bir kez daha sahnede.
Yeniliyoruz ama atacağım.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Ben bu maçı döndürmeyi çok iyi biliyorum. Depay.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Sen bana güven. Bundan sonra bana güveneceğim ben.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Declan Rice. Yine hata çıkıyorlar.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Ver o topu, olmadı. Ver o topu abim.
Hollanda şimdiden geriye düştü.
Van Dijk.
Ne yapacaklar bakalım.
O ver o topu. Ake şimdi.
Ve pasa müdahale geldi.
Topuya doğru gelmedi arkadaşlar ya.
Rice.
Gelseydi sana bir saplayacaktım abi.
Watkins. Offside'e yakalandı.
Her şey
Offside English 1, Hollanda 0. Yeniliyoruz. Arkadaşlar İngiliz dediğimde İngiltere.
Can sıkıcı bir durum. Gakpo.
Gakpo'da şimdi hata gidiyoruz. Çalımını at Gakpo.
Müthiş bir hareket.
Danny Walker geçemedi ama Walker aldı.
Şuten.
Hadi Cole Palmer engelledi arkadaşlar.
Schouten.
Gordon da şimdi ya.
Büyük heves aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Yeniliyoruz. Van Dijk.
Hocam fotoğrafını sildim.
Karşı atak şansı. Yakınında rakip yok. İlerliyor. Güzel savunma. Çok güzel savundu. Reinders.
Hollanda sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Pickford topu uzaklaştırıyor. Tam koşu yoluna attı.
25. dakika yeniliyoruz be.
Hedefini bulamadı.
Arkadaşlar birazdan döndüreceğim için. Rahat. Ben bunu şeyde de yeniyorum. Kötü takımlarda.
Reinders.
Teknik direktör sinirli.
Mesela Danimarka.
Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Kuzey İrlanda'yı da yendim bunu. 5-2 bir de.
Hala geçit yok.
İlk önce attı 2 gol, sonra döndürdüm maçı.
Kararlı bir savunma söz konusu.
İki tane adam girdik arkadaşlar. Düşük dedim.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı.
Girdirmedim. Adamlar sanki Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar, Suarez gibi oynadılar.
Müdahale hiç gecikmedi. Stone.
Gerçek.
Maino.
Adamlar çok iyi paslaşmalar, şutlar.
Harika bir pozisyon.
Gol yiyorduk. Hayır, Van Dijk.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Arkadaşlar geliyoruz.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Hata çıkamadık. Yeniden söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın.
Ve müdahale geldi.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Oyun dondu boş ver. Oyun bitti. Dur.
Yani bu da bir seçenek.
Oyunum bitti, dur diyorum.
Tamam. Oyun oldu arkadaşlar.
Karşı atak başladı.
Başladı mı?
Kanat koşusuyla boşa çıkmayı başardı.
Dur dur, adam gelmişsin başladım diyorum bir de.
Walker.
Abi zaten topu sürdüm.
Taç atışı gelecek.
Sen oraya kadar gelmişsin mi?
Ve 43. dakika. Taş onlar kullanıyor.
Gomez. Maino.
Cole Palmer.
Foden.
Bir dakika verdiler.
Gordon. Harika ve şut geldi.
Gol yiyemedik.
Çok iyi.
Topu uzaklaştırmak için orada.
Ve maç bitti.
Nasıl yapayım ya?
İkinci maça İngiltere geldi.
İlk yarı sona eriyor. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz.
Adam değiştireceğiz.
Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
Ataklarımızı değiştiriyorum. Arkadaşlar normalde yeniyor mu abim ben?
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Ama şu anki takımım kötü olduğu için yenemiyorum ya.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Okey, şey
Sen yükümlüsün, başkası sana
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol
şimdi
yükletmeyebilir.
oynayarak istediklerini alabilirler.
O yüzden mümkün olduğunca kaliteli ve
Malen'e girdirdik. Çok iyi bir oyuncu görebilirsiniz. Çok iyi seversiniz.
Görüşürüz sonra.
Adam olmuyor.
Trivela. Nereden? Malen orada. Abi hadi. Ve 2
Ne oluyor?
ve 3 2 1 0. Arkadaşlar çok iyi bir maç oynuyoruz. Vakiyentes.
Ne yazıyorsun işte?
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Ake'yi değiştirdik. Mante.
Hollanda için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Bir de şeyi değiştirdik. Adını unuttum adını. Yani göremedim. Tabii ki yabancı olduğu için tanımıyorum. Depay pas.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Goppo'ya doğru. Goppo. Goppo atağa gitti. Goppo. Oo, Stones aldı.
Kurtulmayı başardı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Verman. Aldı o topu Verman. O maç, o pas geçseymiş.
Sola doğru bir top. İşte karşı hücum için fırsat.
Gordon.
Etrafında kimse yok. İlerlemenin yolunu buldu.
Abim Bellingham'ı oynatmıyor.
Enfes müdahale.
Mesela. Oynatmıyorsa.
Schoten. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Arkadaşlar 1-0 daha ya. 59. dakika.
Match was Mesaj açık.
O Depay'a gelemedi.
Top geçer, adam geçmez.
Pickford'da şu an.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Kafayı vurduk orada. Depay.
Malen geçmeyi başardı.
Ne?
Kaleyi deniyor.
Kaleci Pickford kurtardı arkadaşlar.
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Malen bu koşular için oldukça hak ediyor.
64. dakika.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Hangi gereken arkadaşım?
Gol geliyordu sanki ya. Orada gol geliyormuş gibi oldu.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez.
Ama gelemedi.
Amansız bir görüntü
Avukatım
Selam verip gitti.
ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi?
direkt imzalamamız Sen ne yapıp edersen yap.
Topu rakibe verdi.
Yanlışlıkla kaptırdık.
Bırak arkadaş imzanı ben bunun sonuna kadar söylemiştim.
Gordon! Ve top sahipsiz kaldı.
Ne zaman getirirsen getir.
Kalecimiz kurtardı. Biz de şu.
O zaman avukat.
John Simons.
Hollanda için durum pek iç açıcı durmuyor.
David Malen. Malen.
Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Top olmadı. Arkadaşlar daha 0-0.
Trippier takım arkadaşlarından pas bekliyor.
1-0 ya.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefi bulamadı.
Simons o gelemedi.
Keyif kaçıran bir
Simons'a doğru.
Aşkın oraya kadar ben konuşayım.
Saka.
Ne oldu, ne var?
Hollanda için çok değerli bir fırsat kaçtı.
Hiç boşuna bekleme.
Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Panço sözleşme imzalamayacak. Derdin size.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Bir şey yok, bir şey söyleyeceğim.
Güzel yakaladı.
Panço'yla konuştuğuma göre daha fazla para istiyorsun.
Trippier. Pasın hızını ayarlayamadı.
Söyle. Kaç para istiyorsun aşağılık herif? Bana bak. Sen öyle sandığın kadar büyük değilsin ha. O falan etmezsin imza yaptırmaya. Zaten para falan da umurumda değil.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Panço'nun oğlu bir başta planları var.
Aradan gönderiyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Abim boş boş top.
Herkes çok ciddi.
Gıcık etmeye çalışıyor ben arkadaşlar. 87. dakika. 0-0. Ay 1-0 arkadaşlar.
İngiltere artık farkı korumaya çalışıyor.
0-0 deyip duruyorum ya. Maç bitti arkadaşlar.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Süper Lig'den.
Çok gergin bir maçtı. İki takımı birbirinden ayıran tek pozisyon maçta topu.
Süper Lig'den. Ya baba. Şuna bir şey de.
Eşit seçiyorum.
Hayır.
Rastgele söyledim.
Abi Galatasaray var onu da biliyorum onu.
Seç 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 mal dur.
Hayır. Hayır.
Seç.
Ya baba.
Ya
Galatasaray olduğunu biliyor. 5'i seçiyor.
ya niye oğlum yapmıyor onu yapma.
Allah.
Çık oradan.
Hangisini söylüyorsun? 16. Yok.
<laughs> 10.
Ya abi.
Neyi Muhammed 10?
11 bende. Bir de Trabzonspor.
Nasıl yendim seni?
Tamam.
Gofretleri ver bana.
Tamam babacığım.
Bana da bir tane.
Sana yok.
Şimdi da bir tane oluyor bir tane bana.
Ha bakalım. Avrupa'ya girdik. Ha bakalım.
2, 4, 6, 8, 10. Sivas Spor.
Ben mi? Multihome Kayseri.
Bura.
Kayseri çıktı baba bana.
Evet.
Olmadı da. Kayseri'yi de saplayacağım. Arkadaşlar hoş geldiniz yeniden. İkinci maçımıza geçiyoruz. Bu sefer saplayacağız. Arkadaşlar ne yaptınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Çok iyisinizdir. Arabi, Suri, Suri. Şaka şaka. Şaka. Kul diye. Arkadaşlar bazen böyle abim gibi korkak bebeler oluyor. Onları saklıyorum. Kendisi de aynı. Çok yakışıklı abim benim. Paraları verdi geldin derim. Şaka şaka. Kul diye şaka şaka. Kul diye. Benden kaç lira istiyorsun? 1000 lira. Arkadaşlar şey bulamıyorum.
Bu da senin.
Olsun. Heh. Buydu. Ben Loy. Bulayım. Şimdi abime saklamaya geldik.
Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi karşıladığı bu güzel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz.
Arkadaşlar 12 dakika olmuş.
Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti.
13 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar
İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca 3 puandan ibaret değil.
Ataka geçiyordu. Ataktayız. Ama olmadı.
Bu maç boy gösterme, onları destekleyen herkesi gururlandırma zamanı.
Babasız.
Başka sen ne yapalım?
Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile.
Ne şakası lan?
90
Ahmet Bey
Senden
dakikanın
başkanı.
istedim.
nasıl geçeceği belli oldu.
Oğlum
Gel hele. Veli.
böyle.
Bir şey anlatacağım sana.
Maç başladı.
Şöyle
Şimdi
Bitmeyen mücadelenin yepyeni bölümündeyiz. Önemini hiç yitirmeyeceği o kadar belli ki.
Orcan Urçkan oynuyor.
Kaleciden başarısız bir atış. Bu sefer pas yerini bulamadı.
Baba izlemeyeceksen kapat. İzlemeyeceksen kapat.
Karşı atak başladı.
Ya da sesini kıs.
Aradan gönderiyor. Ve müdahale geliyor. İleriye oynuyor.
Arkadaşlar
Yine ortaya doğru. Şut şansı.
gol!
Gol!
Çok iyi bir gol.
Kayserispor golü attı. Maçın daveti keyifle kabul ettiler.
Orada şey vardı. Falan vurdu.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Sonra da attı. Abim ağlıyor arkadaşlar.
Dahiyane bir hamle.
Şaka şaka. Gol diye.
Kayserispor öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Kayseri Sivasspor'unda öne geçiyoruz arkadaşlar.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
1-0 yeniyorum abimi. O beni yendi. Şimdi ben onu yeneceğim.
Ah!
Yo, ne oldu?
Kaliteli bir vuruş olmadı.
Oğuzcan Pire'ye vurdu.
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Ali.
Tehlikeli bir pas.
Bu hakem olmadı.
Bu sefer olmadı. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Uğur. Ali Karami.
Maçta 1-0'lık skor var.
Uğur. Uğur Çiftçi gitti.
Güzel bir pas geldi.
Ve offside.
Garry Rodrigues offside pozisyonunda.
Zaten offside'da adam defansı geçmiş baksana. Top gelirken. Trivela.
Ve müdahale geldi. İlginç bir top geldi.
Şimdi Carlos Mane vurdu olmadı.
Sağ kanat bomboş. Evet, şut şansı. Evet, çok kötü bir zamanlama.
Penaltı.
Penaltı kararı geldi.
Arkadaşlar penaltı.
Ve çok önemli bir an bizi bekliyor.
Penaltı.
Nikolic penaltıyı kurtaramazsa takımının başı belada.
Arkadaşlar. Ve arkadaşlar vurduk.
Kaleciyle.
Diyorlar.
Arkadaşlar penaltı yaptı.
Süre bile tutmadan attı.
Şut çektik ama olmadı.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Ama kaleciyle attık. Uğurcan Piri'yle attık. 2-0.
Evet, fark 2 oldu.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Uğurcan. Arkadaşlar abime yeniyorum.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Kayseri bir de kendi memleketimle.
Araya girdi. Güzel hamle.
Kendi Kayseriliyim ben.
Defansın arkasına.
Kayseri'de doğdum. Ama Kayseri'deyim.
Karşı atak gelir mi? Kartal Kayra Yılmaz. Topla güzel ilerliyor. Janvier ön sezilerini devreye sokuyor.
Arkadaşlar siz de ara tatilde çok video çekin.
Gary Rodriguez. Out.
Çünkü daha küçük olduğum için ödevlerim çok fazla oluyor bazen. Ama hızlıca bitiriyorum.
Kaleciden başarısız bir atış.
Kolay da oluyor.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Şut geldi.
Of, çok iyi vuruştu arkadaşlar. Sen bir trivela diyeceksin.
Kayserispor ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Köşe vuruşumuzu kullandık, olmadı.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Şimdi arkadaşlar Sivasspor atağa çıkıyor. Sivas'ım.
1-1 geçti.
Şaka şaka. Sivas hiç sevmem.
Güzel koştu ama savunma duruyor.
Kötü Sivas.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum.
Aykut Elmas'a da çok çok güzel videolar
Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Ve pasa müdahale geldi.
var. Onu da izleyin. Çok güzel şeyleri var.
Bahonkel.
Çok güzel video çekiyor adam.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ona abone olun bence. Çok güzel videolar var. İzleyin bence. Ona da abone olun. Bir de buradan Eagle 5'e.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Eagle 5'in de çok güzel videolar var onların.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Ve arkadaşlar devre arası.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Orkun Işıtmak'a da abone olun arkadaşlar.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti.
Bir de Sempatiko'ya ve
Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı.
Sempatiko'ya da abone olun.
Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu.
Bir de Mete'ye. Mertli var ya ona da.
Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi?
Mertli.
Kayserispor 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Hocam faul yok dedi. Taç.
Taç atışı izleyeceğiz.
Onlara. Alaaddin okumuş attı. Sarı kart gördü o bana yapınca.
Kayserispor oyuncularının keyfi yerinde.
Tabii görür. Karşısında Kayserispor var.
Part 2.
Ve ben.
Hemen müdahale etti.
Kırmızı kart görmesi gerekti de.
Sola doğru bir top.
Arkadaşlar olmadı.
Aradan bir pas.
Ama penaltı yapmışlar arkadaşlar.
İlerliyor.
Haberim bile yok.
Şansını deneyecek.
Offside sanıyorum ben de.
Büyük farkla dışarıda.
Görmedim bile o pozisyonu.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Bahoken. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Ve Kartal.
Kartal Kayra Yılmaz. Koşan arkadaşına doğru geri ortaya yolladı.
Bu hakem pası verir. Orada Nikolic aldı. Kaleci.
Kontratağa başlatabilecek mi?
66. dakika arkadaşlar 2-0.
Hala geçit yok.
Sivasspor yeniliyor.
Kararlı bir savunma söz konusu. Uğur Çiftçi.
Arkadaşlar bence seversiniz devam. Sevmezseniz az videolar çekeceğim.
Şut mu geliyor? Kaleye! Muhteşem bir kurtarış.
Gary Rodriguez çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
2-0 diyorum buradan abime. 77. 70.
Kaleyi görüyor.
dakikalar olmadı.
Hasan Ali Kaldırım güzel uzaklaştırdı.
Abim vurdu. Olmadı. Şimdi bu pozisyonda olmadı.
Sadece kaleci kaldı. Bitirebilir mi?
Of.
Mükemmel.
Ya arkadaşlar
Tebrikler ve hiç gecikmedi.
Çok çok iyi.
atamadım ya.
Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Sert vursaydım keşke.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Rivera. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlarından çok şey bekliyor.
Ya arkadaşlar şey atmak istedim olmadı ya.
Taça çıktı. İleriye doğru oynuyor. Daha ileriye gönderdi. Çok iyi zamanlama.
Carlos Mane de arkadaşlar ama atamadı o pası.
Mükemmel bir müdahale.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Ali Karame aldı.
Kontratak fırsatı. Nefis bir müdahale. Çok önemli bir müdahale. Pas isabetsiz. Pasını verdi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
İstersen bir trivela.
Uğur Çiftçi iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
There will be 1 minute added time.
90+1.
Sola yolluyor.
2-0 ve bitti arkadaşlar.
Maç sona eriyor.
Normalde o topu alır.
Kayserispor galibiyetin tadını çıkarıyor.
Gole gidebilirdik.
Tamam.
Onlardan beklenen verimlilikte ve bir futbol oynayarak istedikleri
Ve videomuz bitti arkadaşlar. Çok sevdiyseniz.